Polisi var, asayiş polisi var, karakol polisi var, toplum destekli polisi var. Nasılsınız? Harika görünüyorsunuz, harika görünüyorsunuz. Okullarınıza hoş geldiniz. Kocaman bir alkış, kocaman. Ya Yunus polisi vardı, başka?
Adem amcanız bugünün düzenlenmesinde bize çok büyük katkılarda bulundu. Ona ben sizin adınıza, Milli Eğitim adına, okulumuz adına çok teşekkür ediyorum ve sizden kocaman alkış istiyorum Adem amcanıza. Evet, harikasınız, teşekkür ederim. Evet, yok, zıplayacağız. Bak oraya gel bakalım. Sen de prenses buraya gel. Gel. Gel buraya. Al bunu. Al bunu. Bak oraya bakın bakayım. Kameraya bakın. Evet. Gel. Gel. Bak bu palyaço, palyaço abla.
Beyaz bakalım sana güzel bir oyuncak. Sana da vereceğim. Al bakayım.
Bugün çok mutluyum. Cıvıl cıvıl çiçeklerin içine girdim. Çocukları sevindirdim. Yani bu mutluluk anlatılmaz kesinlikle yaşanır. Yani bu mutluluğu herkesin de tatmasını tavsiye ederim. Ee, minik kuşlarla beraber çok güzel eğlendik. Yani emeği olan herkese teşekkür ederim.